كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. Sadakallahu azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yürekleri hoplatan büyük felaket. Nedir o yürekleri hoplatan büyük felaket? Yürekleri hoplatan büyük felaketin ne olduğunu sen ne bileceksin? O gün insanlar her biri bir tarafa uçan küçük kelebekler gibi olacaktır. Dağlarda açılmış renkli yünler gibi olacaktır. İşte o vakit kimin tartıları ağır gelmişse artık o hoşnut içinde olacağı bir hayat içindedir. Ama kimin tartıları hafif gelmişse işte onun varacağı yer haviyedir. Sen haviyenin ne olduğunu ne bileceksin? O kızgın bir ateştir. Yüce Rabbimiz doğru söylemiştir. El Fatiha.